Kahramanmaraş'ın altın ve mücevher imalatı konusunda çok büyük bir bilgi birikimi, önemli bir tecrübesi var.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, dünya mücevher piyasasında 10 yıldır düzenli olarak pazar payını yükselten iki ülke bulunduğunu, bunlardan birinin Türkiye, diğerinin Çin olduğunu belirterek, geçtiğimiz yıl pandemiye rağmen ülkemizde 39 ton altın ürettik dedi.
Türkiye büyüklük açısından Hindistan, Çin, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ile birlikte dünyanın en büyük 5 pazarından bir tanesi. Hamdolsun gerçekleştirdiğimiz yatırımlarla bugün üretici ve ihracatçı olarak da Çin, Hindistan ve İtalya ile rekabet eden bir ülke konumuna geldik. Bakınız, ülkemizin kanıtlanmış altın rezervi bakımından dünyada 12. sırada olduğunu biliyoruz. Ancak bu potansiyele rağmen bu ülkede 2000'li yıllara kadar neredeyse kayıtlara geçmiş doğrudan altın üretimi hiç yok. Geçtiğimiz yılsa pandemiye rağmen ülkemizde tam 39 ton altın ürettik.
Bakan Varank, Kahramanmaraş'ta Gemoloji Laboratuvarı ve Ayar Evi'nin açılışında yaptığı konuşmada, Kahramanmaraş'ın altın ve mücevher imalatı konusunda çok büyük bilgi birikimiyle önemli tecrübesi bulunduğunu söyledi. Bu doğrultuda önemli yatırımı şehre kazandırdıklarını belirtti.
İstihdama katkısı ve işleme kapasitesi anlamında İstanbul'dan sonraki Türkiye'deki ikinci şehrimiz Kahramanmaraş. Sektörün bu tecrübesini daha da rekabetçi hale getirmek, daha da ileriye taşıyabilmek için iki hususa ihtiyacımız olduğunu gördük. Bunların ilki teknolojik gelişmelere ayak uydurabilmek, diğeri ise uluslararası standartlara uygun nihai ürünleri ortaya koyabilmek. Bunun için de biz bakanlık olarak kolları sıvadık. Önce şehrimiz, sonra ülkemiz için küresel değer üretecek bir altın ve mücevher imalat ekosistemini inşa etmemize katkı sağlayacak yeni bir yatırımı daha şehrimizde tamamladık.
Projeye 3,5 milyon avro kaynak sağlandığını aktaran Varank, artık firmaların kendilerine özgü tasarımlarını burada üretebileceğini kaydetti.
Bu projeyle de mevcut tasarım ve 3 boyutlu modelleme merkezini makine, ekipman, bilgisayar ve yazılım altyapısını geliştirerek daha ileri teknolojili kabiliyetlere sahip bir tasarım merkezine dönüştürmüş olduk. Bu proje sayesinde özgün tasarımlar yapmaya ve bu tasarımları nihai ürüne dönüştürmeye olanak sağlayacak teknolojileri artık Kahramanmaraş'ımıza kazandırdık.
Artık firmalarımız burada tasarımlarına ilişkin modelleri çok daha kısa sürede, çok daha farklı çeşitlerde, çok daha az maliyetle ve çok daha güvenli bir şekilde üretebilecekler.